Çıkarlar söz konusu olduğunda mesafelerin bir önemi kalmaz. Bunun en güzel örneklerinden birine şüphesiz bugünlerde şahitlik ediyoruz. Hindistan'ın Ermenistan'la olan sıcak bağından bahsediyorum. İki aktarmalı bir uçak yolculuğuna hazırsanız yaklaşık on sekiz saatin ardından hedefinize anca varabilirsiniz. Peki uçakla bile bu kadar uzun bir yolculuğa ihtiyacınız varken bambaşka coğrafyalarda bulunan bu iki ülke neden ve nasıl yakın bir ilişki geliştirmeyi başardı? Yakından bakalım. Eylül ayında ajanslara düşen bir haber, Ermenistan'ın Hindistan'dan iki yüz kırk beş milyon dolar değerinde silah sipariş ettiğini yazıyordu. Çok namlulu roket atar Pinaka'yı da kapsayan çeşitli silahlar, mühimmatlar ve tank savarlar anlaşmanın dikkati çeken maddeleriydi. Özellikle Pinaka roket atarı bu askeri ekipmanlar arasında öne çıkıyor. Bir bataryada altı fırlatıcı, yükleme sistemleri ve radardan oluşuyor. on iki roketi kırk dört saniyede ateşleyebiliyor ve bir kilometre karede etki gösteriyor. Ülke ilişkilerinin coğrafi olarak yakınlık veya uzaklıkla ölçülemeyeceğini bildiğimizden bunun çok da şaşılacak bir durum olmadığını söyleyebiliriz. Fakat iki bin yirmide Karabağ'da Azerbaycan'a boyun eğen Ermenistan'ın Hindistan'la ilişkiler geliştirmesi, hatta bu ilişkileri askeri işbirliğine dökmesi, irdelenmesi, anlaşılması gereken konuların başında geliyor. Bugüne gelmeden önce tarihi arka planına bakmamız lazım. Ermenilerin yüzyıllar önce Hindistan'a giderek buralara yerleştiği, imparatorlukta çalışabilmeleri için çeşitli dini ve mali ayrıcalıklardan yararlandıkları biliniyor. Çoğuysa ipek, mücevher ve baharat ticaretiyle uğraşıyordu. Kilise inşa ettiler, hatta bir de Ermeni gazetesi çıkardılar. Sınırlı sayılacak devlet ziyaretleri ise bin dokuz yüz doksan beş yılından sonra başladı. Buna rağmen iki ülkenin kültürel ve bilimsel işbirliğinin ötesine geçemediğini görüyoruz. Ta ki iki bin yirmiye kadar.
İkinci Qarabağ müharibəsinin başlanmasında əlbəttə ki, ən böyük məsuliyyət Ermənistan üzərinə düşür. Eyni zamanda Ermənistanı vaxtında durdurmayan böyük dövlətlərin üzərinə düşür.
yirmi yedi Eylül iki bin yirmide Ermeni güçlerinin Azerbaycan sivil yerleşim alanlarına ateş açması üzerine Demir Yumruk ismiyle karşı saldırı operasyonu başladı. Bir süre sonra Vatan Savaşı'na dönen operasyonla otuz yıllık hasret sona erdi ve kırk dört gün süren savaşta işgal altındaki topraklar kurtarıldı. Ermenistan, Azerbaycan karşısında aldığı bu yenilgiyle hem siyasi hem de ekonomik olarak izole bir ülke olarak anılmaya başlandı. Zayıf altyapısı nedeniyle Çin'in yol ve kuşak yapısında yer alamayan ülke, ekonomik ve siyasi bağlantılarını çeşitlendirmek için bir arayış içerisine girdi. Bir diğer arayış içerisindeki Asya ülkesi Hindistan'la karşılaşmaları böyle başladı. Yani ortak hedef ve çıkarların yoğunlaşmasıyla bir birlikteliğin doğuşuna şahit olduk.
Burada bir parantezde Ermeni diasporasını açmamız gerekiyor. Yüzyıllar önce Hindistan'a giden Ermenilerin bu birlikteliğin gelişmesinde büyük katkıları olduğu düşünülüyor. Erivan ve Yeni Delhi arasındaki siyasi bağın kurulması şüphesiz ikinci aşamaya geçişin en önemli adımıydı. Bu adımları askeri alanda yapılan işbirlikleri takip etti. Peki tüm bu yaşananların Hindistan'la ne ilgisi var? Malum, Pakistan ve Hindistan arasında yarım asırdır devam eden bir Keşmir sorunu bulunuyor. Doğrudan ya da dolaylı olarak gerginliğin artmasına neden olan bölgede binlerce kişinin hayatını kaybettiği biliniyor. Ermenistan'ın Keşmir konusunda Hindistan'ın yanında saf tutması ikili ilişkilerin gelişmesine katkı sağladı. Tabii bu tek taraflı olmadı. Hindistan'da Karabağ üzerinden Ermenistan'a desteğini bildirmişti. Hindistan'da İngilizce yayın yapan The Economic Times isimli gazetenin bu manşeti aslında irdelediğimiz konu hakkında bize ipuçları veriyor. Üç kardeş olarak ifade edilenlerin kim olduğunu tahmin etmek zor değil. Buna rağmen ben kim olduklarını söyleyeyim. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan. Aslında yanlış bir ifade ya da tespit olduğu söylenemez. Üç kardeş iki bin yirmi bir tatbikatını duymuşsunuzdur. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan Özel Kuvvetleri Bakü'de ortak askeri tatbikat yapmıştı. İlişkileri güçlendirmek ve geliştirmek maksadıyla yapılan tatbikatla mesleki deneyim ve görüş alışverişi hedeflendi. Türkiye'nin Azerbaycan'a desteği ve Türkiye-Pakistan arasındaki askeri işbirliği de yine Hindistan'ın bölgesel destek aramasındaki önemli gerekçelerinden biri. Tabii Keşmir konusunda Türkiye'nin açıklamaları da yine Hindistan'ın rahatsız olduğu konuların başında geliyor. Kısa süre önce Türkiye-Pakistan arasındaki ticaret hacminin bir milyar dolara ulaştığı, hedefin ise üç yıl içerisinde beş milyar dolar olduğu açıklandı. Askeri işbirliğine ek olarak ticari anlamda da bir gelişmeden bahsediyoruz. Öte yandan Pakistan'ın Azerbaycan'ın yanında pozisyon alması ve Karabağ Savaşı'nda verdiği desteği yüksek sesle dile getirmesi de Hindistan'ın ön alma politikasının fitilini ateşledi. Hindistan'ın bu adımı bölgesel dengelerin tesis edilmesi için attığını görüyoruz. Kültürel ve ekonomik ilişkilerin ötesine geçerek stratejik bir ortaklığın geliştirmek istenmesi bu eksende yaşandı diyebiliriz. Hindistan'ın Avrasya politikalarını da şekillendirecek bu işbirliğinin muhtemel sonuçlarına da bakmamız lazım. Devletler arası ilişkiler, Soğuk Savaş yıllarından bu yana belki de en sert rüzgarların estiği dönemi yaşıyor. Şüphesiz pandemi etkisi ve Rusya-Ukrayna savaşı bir çırpıda aklımıza gelen nedenler arasında. Özellikle savaşın başlamasıyla ülkelerin politik hizalanmalar yaşadığını söylememiz mümkün. Bu dönemi devletler arası ilişkilerin yeniden tanımlandığı, ortaklık, müttefiklik gibi kavramların yeniden gözden geçirildiği bir dönem olarak konumlandırmamız hata olmaz. Dolayısıyla yeni konjonktürde potansiyel fırsatlar ve bölgesel işbirliklerine daha açık ve kutuplaşmanın daha fazla yaşanması büyük olasılık olarak karşımıza çıkıyor.
Ankara'nın geniş diplomasi yelpazesine baktığımızda Hindistan özelinde ekstra bir durumsa söz konusu değil. Hatta Hindistan, Türkiye'yi doğrudan hedef gösterecek bir yaklaşımdan da kaçınıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Hindistan Başbakanı Modi son yaptıkları görüşmede iki ülke ilişkilerini sağlamlaştırmak ve güçlendirmek için çalıştıklarını duyurmuştu. Hindistan'ın Güney Asya'da Türkiye'nin en büyük ticaret ortağı olduğunu da söylememizde fayda var. Karşılıklı ticaret iki bin yirmi birde dokuz nokta iki milyar dolarla rekor seviyeye ulaşmıştı. iki bin yirmi ikide bu rakamın on milyar doları aşacağı tahmin ediliyor. bir buçuk milyara yaklaşan nüfusu, Hint Okyanusu'na olan doğal hakimiyeti, Çin'le olan rekabeti ve Pakistan'la olan bitmek bilmeyen husumeti birlikte düşünüldüğünde politikalarının da bu yönde şekillendiğini görüyoruz. Pazar büyüklüğü, üretim tüketim potansiyeli ve nüfusuyla iki bin otuzda Çin ve A B D'nin ardından dünyanın en büyük ekonomik gücü olması bekleniyor. Türkiye'nin Ermenistan politikası da bu noktada önemli. Bağımsızlığını ilk tanıyan ülkelerden olan Türkiye, Ermenistan'la ilişkilerin durma noktasında olduğu dönemi yavaş yavaş geride bırakıyor diyebiliriz. Sözde Ermeni soykırımı ve Azerbaycan toprağı Karabağ'ın yaklaşık otuz yıl süren işgali nedeniyle sınırlı bir ilişki geliştirilebilmişti. Buna rağmen iki bin yirmide Karabağ işgalinin sona ermesi, kara bulutların dağılmasına ve dolayısıyla olumlu bir havanın yakalanmasıyla yeni bir boyut kazandı. Karşılıklı uçuşlar başladı ve normalleşme adımları bu bağlamda hızlandı. Tabii ilişkinin devam edebilmesi için olmazsa olmaz şartlardan biri Azerbaycan'la olan anlaşmaların devam etmesi olarak gösteriliyor.
Gedin baxın da F on altı nə edir? Havadadır, yerdədir. Hər kəs bilir ki, yerdədir. Öyle təlimlər üçün gəlir və müharibə başlayanda qalıbdır. Türkiyə qardaşlarımız onları saxlayıblar bizə mənəvi dəstək vermək üçün. Bir də ki, əgər bizə qarşı kənardan aqressiya olarsa, o F on altıları görəcəklər onlar.
Son otuz yıldır attığı adımlar, reformlar ve büyüme oranları incelendiğinde küresel ekonomide söz sahibi bir konuma yükselen Hindistan'ın Ermenistan hamlesinin de bölgesel bir manevra olduğunu söylememiz mümkün. Rusya, Güney Kafkasya'da baskın oyuncu olarak öne çıkıyor. Fakat özellikle güvenlik alanında atılan Ermenistan-Hindistan işbirliğiyle dengelerin değişebileceği iddia ediliyor. Bugüne kadar Ermenistan'ın en önemli tedarikçisi olan Rusya, Ukrayna Savaşı nedeniyle meşgulken Ermenistan'ın yeni arayışlara girmesi beklenen bir adımdı. Üç kardeşin politikalarından memnun olmadığını yüksek sesle olmasa da dile getiren Hindistan'ı bulmasıysa çok zor olmadı. Yani son yıllarda bir gelişme kaydettiği inkar edilemeyecek ilişkinin aslında doğal bir refleksle geliştiği, bölgesel bir dengeleme olduğu bir gerçek. Geleceğe dönük beklentilerse soru işaretleri barındırıyor. Karşılıklı çıkarlar üzerine inşa edilen bu yakınlaşmanın geleceği hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Çıkarlar söz konusu olduğunda mesafelerin bir önemi kalmaz. Bunun en güzel örneklerinden birine şüphesiz bugünlerde şahitlik